Ile karar almış zannedersem. Ben komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, çekimserler, kabul etmeyenler.
Tekrardan seçilmesinden dolayı tebrik ediyorum. Meclis çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Burada muhalefetiyle, iktidarıyla tüm meclis üyeleri aslında bir şehrin gelişiminde, yapılanmasında ve bir noktaya getirilmesi için çaba gösterilmektedir. Ben emeği geçen tüm meclis üyesi arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Yeni dönemin hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sağ olun.
Halfetimize bir yatırım yapılacak. Konuyla ilgili söz almak isteyen var mı? Yok. Yetkinin verilmesi hususunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Peki. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. AK Parti grubu olarak encümen üyeliği adayları için Sayın Hasan İzol, Sayın İbrahim Uçar, Sayın Hüseyin Çetiner, Sayın Mehmet Başak ve Sayın Kadir Gündoğan'ı öneriyoruz. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, isimleri, kartları yazan arkadaşlar.
İbrahim Uçar, Hüseyin Çetiner, Mehmet Başak, Kadir Gündoğan. Hasan İzol, İbrahim Uçar, Hüseyin Çetiner, Mehmet Başak, Kadir Gündoğan.
Biliyorsunuz Büyükşehir yasası çıktıktan sonra ilk 2 yıl divan kurulu seçilir. Meclis Başkan Vekili ve divan kurulu oluşturulur. 2 yıl onların görev süresidir. 2 yıl bittikten sonra yeniden seçim yapılır. Bir önceki dönemde divanda bulunan arkadaşlarımla beraber biz görevlerimizi ifa ettik. Sayın Ahmet Haşim İnan Divan Kurulu üyemizdi. İmam Fidanoğlu Bey Divan Kurulu üyemizdi. Bu yeni dönemde yeniden dün seçim yapıldı. AK Parti grubu adına biz teklif edildik. İsmimiz teklif edildi. 61 oy gibi gerçekten ciddi bir oy aldık. Bu bizim için çok mutluluk verici. Ben öncelikle grubumuzda bizi buraya aday olarak gösteren başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül, Abdurrahman Kırıkçı Başkanımız ve diğer bütün meclis üyesi arkadaşlarıma, ilçe belediye başkanlarına çok teşekkür ediyorum. Yeniden seçilmiş olduk. Bugün görevimizin başındayız. Dün Önemliydi. Divan Kurulu seçimi gerçekleşmişti. Bugün de bizim şehrimizin geleceğiyle ilgili en önemli komisyonların kararını almış olduk. İmar Komisyonu üyelerini seçmiş olduk. Plan Bütçe Komisyonu üyelerini seçtik ve daimi encümende görev alacak olan arkadaşlarımızı seçmiş olduk. Onlara da başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Elbette gündemimiz çok yoğun. Yarın çalışmamız devam edecek. Ama sıcak gündem Trambüs. Yaklaşık 2 yıldır Zeynel Abidin Beyazgül Başkanımız göreve geldiği günden itibaren kamuoyunun çok ciddi bir baskısı söz konusuydu. Pandemi sürecinden yaşanan ekonomik sıkıntılardan kaynaklı olarak taahhüt eden firmanın darboğaza girmesi neticesinde maalesef işler tıkanma pozisyonuna gelmişti. Trambüsün ciddi bir ayağı olan, yani çalıştırabilmek için önemli ayağı olan altyapı yatırımı biliyorsunuz gerçekleştirmiştik. Gerçekleşmişti. Dolayısıyla bunun bir an önce bitirilmesi, tamamlanması gerekiyordu. Birçok vatandaşımızın söylediği gibi biz de meclis üyesi olarak artık şehrimizin sokaklarında trambüsün dolaşmasını istiyoruz diyorduk, diyoruz. Sayın Belediye Başkanımız da çok yoğun bir çaba sarf etti. Çok mücadele etti. Taviz vermedi. Memleketin bir kuruşunu heba etmemek için çaba sarf etti. İlgili firma nihayetinde bizim istediğimiz noktaya geldi. Kendileriyle bir uzlaşma söz konusu oldu. Uzlaşmayı sağlayacak olan ilgililer mahkeme sürecinden sonra uzlaştırma komisyonuna gönderdi. Uzlaştırma komisyonu orada karar verecek. Biz de bugün meclisimizde Sayın Belediye Başkanımız ve ilgili daire başkanı arkadaşımıza yetkiyi verdik. İnşallah onlar da bütün bir Şanlıurfa adına gidip bu anlaşmayı imza atacaklar. Umudumuz, temennimiz, gayretimiz 12 ay içerisinde 18 metre uzunluğundaki trambüslerin artık Urfa'da hizmet etmesini sağlamak.